Merhaba kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenin. Barış Baktaş çıldırdı. Yağmur'un ardından sete saldırdılar. Sıradan bir gün olarak başlayan meydanda ise romanlara konu olacak bir sahneyle son buldu. Barış Baktaş, tutkulu mizacı ve dürtüsel yapısıyla tanınan, onları kontrol edemeyen partneri oyuncu Yağmur Yüksel'in kendisinden daha fazlasını paylaştığını keşfettiğinde duygularını dile getirdi. İtalyan model Matteo Ricci'nin yer aldığı sahne. İkili arasındaki ilişki şu şekilde başladı. Amalfi sahilinde çekilen romantik bir dizide profesyonel bir işbirliği. İtalya'da çekildi ancak yapım ekibine yakın kaynaklar, ikilinin yakınlığının ekran ötesine geçtiğini söyledi. Yağmur ve eşinin fotoğraflarını ünlü bir eğlence portalının yayınlamasıyla her şey patlak verdi. Matteo, Ravello'da Arnavut kaldırımlı bir sokakta el ele yürüyor. Her ikisi de denese de ölçülü bir duruş sergilemek için fotoğrafçılar, sanki biri tarafından çekilmiş gibi görünen anları yakaladılar. Romantik sahne, tanıdık bakışlar, paylaşılan kahkahalar ve kısa bir öpücük. Yerel kafe. Haber Barış'ya ulaşması uzun sürmedi ve tepki göstermeden edemedi. Bu olamaz. Bunun sadece iş olduğunu söylemiştin. Baktaş patlarken çığlık attı. Yağmur ve Matteo'nun bir sahnesinin çekimi sırasında sette. Tanıklara göre üretim aniden durduruldu ve birkaç ekip üyesi sakinleşmeye çalıştı. Oyuncunun üzgün olduğu görüldü. Barış, lütfen, her şeyi yanlış anlıyorsun. Matteo yakınlarda dururken Yağmur sakinliğini korumaya çalışarak cevap verdi. Gözle görülür bir şekilde mahcup bir ifadeyle. Daha önceki gerginliklere dair söylentiler. Barış ve Yağmur'un ilişkisi yeni değil. Her iki tarafın yakın çevresinden kaynaklar, oyuncunun Yağmur'un seçilmesinden bu yana belirsizlik belirtileri gösteriyordu. Matteo ile birlikte oynadı. Onun rolü kabul etmesini istemiyordu. Düşünüyordu ki oyuncunun yakın bir arkadaşı, partneriyle çok iyi bir kimyası vardı yorumunu yaptı. Olayın ardından yapım şirketi, oyuncu kadrosuna saygı gösterilmesi çağrısında bulunan bir açıklama yayınladı. Ve duygusal refahın sağlanması için önlemlerin alındığını teyit ederek. Dahil olan herkes. O arada sosyal medyada da bölünmüş görüşler yer alıyor. Bazı kullanıcılar Barış'ın ilişkilerini savunmasını desteklerken, bazıları da eleştiriyor.
Dürtüsel tavrından dolayı sete yapılan müdahaleyi profesyonellik dışı olarak değerlendiriyor. Yağmur ise resmi Instagram hesabından yaptığı paylaşımla sessizliğini bozdu. Özel olarak çözülmesi gereken şeyler var. Desteğinizi takdir ediyorum ve anlayış bekliyorum. Hatta bu tartışmanın istemsizce merkezinde yer alan Matteo Ricci bile şöyle diyor. Meslektaşlarıma saygı duyuyorum ve durumdan üzüntü duyuyorum. Sadece her şeyin saygıyla açıklığa kavuşturulmasını umuyorum. Bu bölüm çiftin takipçilerini şaşırttı ve meraklandırdı. Acaba bunu aşabilecekler mi? Bu kriz mi yoksa Türk eğlence dünyasının en çok konuşulan ilişkilerinden birinin sonu mu ile karşı karşıyayız?